Usta hırsız ev sahibini bastırabilir mi? Kamuoyuna mal olduğu üzere uzun bir süredir geçen dönem belediye yönetiminin ve işbirlikçilerinin Marmaris'in ve Marmarislerin başına bela ettiği Sinpaş projesine karşı bir çevre ve adalet mücadelesi sürdürüyoruz. Bugüne değin inşaat yasağında çalışma, mahkeme kararına uymayarak çalışma, milli parkta dinamit kullanma, kendisine ait olmayan milli park alanını talan ve işgal etme, kendini polis ya da kamu görevlisi yerine koyup halkın milli parka girişini engelleme gibi suçları işlediği delilleriyle birlikte tarafımızdan savcılıklara şikayet edildiği halde bugüne kadar bir adam boyuna ulaşan şikayetlerimiz halen bir dava dosyasına dönüşememiştir. Ama şirketin, şirketin mücadele eden, bizleri korkutmak ve sindirmek amacıyla tamamıyla yanlış ve yanlı beyanları nedense bugün bir davaya dönüşmüştür. Şirket kendisine ait olmayan Milli Park'ı işgal edip halkı Milli Park'a sokmadığı gibi mahkemeyi de yanıltarak Aşıklar Tepesi'nde Milli Park'a ait olan kapıyı kendine ait ve kendi parselinin kapısı gibi gösterip arkadaşımızı şikayet etmiştir. Mahkemeye sunduğumuz belgede kapının Milli Park'a ait olduğu ve açık tutulması gerektiği ile ilgili yazı şirketin ne yapmaya çalıştığını ayan beyan ortaya koymaktadır. Şirket bu manevralarla bizleri korkutacağını zannediyor ama çok yanılıyor. Bizler kendini kanunların üstünde görenlere, arkasında siyasi gücü ve paranın gücünü kullanarak herkesi satın alabileceğini zannedenlere asla boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Sinpaş'ın Marmaris'i talan etmesine geçit vermeyeceğiz. Biz bu mücadelede haklıyız ve kazanacağız. Ne yaparlarsa yapsınlar gerçekleri gizleyemeyecekler. Bu gerçeklerden biri de bu dava ile ortaya çıkmıştır. Buradan arkadaşımız için açılan davanın iddianamesinde savcının da belgelediği bu durum için defalarca yaptığımız suç duyurusunu bir kez daha yapıyoruz. Bu sefer biz demiyoruz. Sayın savcı söylüyor. İddianamede yer alan şüphelinin kapıya geldiği, şirket çalışanları tarafından engellendikleri ve aralarında tartışma çıktığı tespiti T C K'nın iki yüz altmış ikinci maddesine göre işlenmiş bir suçtur. Aynı zamanda iddianamede yer alan Aşıklar Tepesi'nde bulunan ve Milli Park'a ait olan kapıyı inşaat alanına girişi engelleyen kapıya geldiği denilerek T C K'nın iki yüz seksen sekizinci maddesine göre de bir suç işlendiği ortaya çıkmıştır. Bakalım savcılar şikayetlerimizi bu sefer davaya dönüştürecekler mi, yoksa tüm olan bitene sessiz kalmaya devam mı edecekler?
Biz inanıyoruz ki yaz bitmeden tüm gerçekler ortaya çıkacak ve bu talan organizasyonu son bulacak. Şirket istediği kadar dava açsın, şikayette bulunsun. Kendi hukuksuzluğunu gizleyemeyecek. Tüm Marmaris gerçeğin ne olduğunu ve nasıl olduğunu biliyor. Halkımız bizimle beraber Marmaris'i Sinpaş'a yem etmeyeceğiz.